Bugün bu toprakların bize emanet edilmesine vesile olan bir gazimizin oğlunu Yüce Rabbimizin emin sıfatına emanet etmek üzere bir araya geldik. Hasreten de bu emanetin teslim ediliş saati otuz Ağustos Zafer Bayramı'na gelmiş olması bu ülke için, bu topraklar için ayrı bir anlam ifade ediyor. İnşallah geride kalan gençlerimiz, geride kalan bizler de bu anlamı iyi idrak eder. Bu toprakları bize emanet eden büyüklerimizi rahmetle yad edebilir. Onların bıraktığı emanete sahip çıkabilirsek inşallah bizler de asli vazifemizi tamamlamış olacağız. Şu anda musalla taşında bulunan kardeşimize dünya ve ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Yüce Rabbim ezanların okunduğu minarenin gölgesinde yapmış olduğunuz bu şahitliği kabul buyursun ve inşallah hem şu anda musalla taşında bulunan kardeşimizi hem de rahmeti Rahman'a yolculadığımız diğer gazilerimizi, şehitlerimizi kıyamet gününde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Biliyorsunuz dün kendisiyle Zafertepe'de yüzüncü yıl coşkusunda beraberdik. Hatta birkaç kez de ayaküstü de olsa hasbihal etme imkanımız oldu. Ve çok anlamlı bir zamanda, çok anlamlı bir mekanda ve günde İlahi emre tabi olarak son nefesini teslim etti. Turgut amca bizim gençlik faaliyetlerimizde nerede olursak olalım. İşte dün Zafertepe'de beraberdik. Zafertepe'de dün sabahleyin yine gençlerle o hasbihal etti. Gençlere bir konuşma yaptı. Dün bana da söylemişti onu. Ondan önce Çanakkale'de beraberdik. Gerek Çanakkale'deki törenlerimizde, onun öncesinde köprü açılışında, Sarıkamış'ta, nerede gençlik varsa, nerede vatan aşkını ortaya koyan bir çalışma varsa, coşkusuyla, heyecanıyla, yüreğiyle oradaydı. Ve en son işte dün Zafertepe'deydik, bugün Bozhane Camii'ndeyiz. Takdiri ilahi. Rabbim mekanını cennet eylesin. O bize bir hayat çizgisini gösterdi aslında sevgili genç arkadaşlar. Turgut amcayı pek çoğumuz bu vesilelerle tanımış olduk. O da nedir? Son nefese kadar insanın yüreğinin vatan aşkıyla çarpmasıdır. Turgut amcanın bizlere gösterdiği aslında en somut, en yakın derslerden bir tanesi bu. Onun gibi son nefesimize kadar yüreğimiz, kalbimiz vatan aşkıyla çarpacak ve inanıyorum ki bu emanete de yine birlikte sahip çıkacağız. Biz kendisini hep bu anlamda en önde gördük. Fedakarca koştururken gördük. Rabbim ondan razı olsun. Biz tabii ki onda ne hakkımız olabilir? Ama tabii ki zikretmemiz de gerekiyor. Ne varsa hakkımız, hukukumuz hepsi helali hoş olsun. Rabbim ahirette, cennetinde nasıl bizleri burada buluşturduysa tüm geçmişlerimizle en güzel şekilde buluştursun. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.